Adamın bir tanesi duymuş ki köyünde ağaca tapıyorlar. Almış baltayı gitmiş. Tam varmış ağacın yanına. Şeytan demiş dur ne yapıyorsun demiş. Ben bu ağacı keseceğim. Kesersin kesmezsin kesersin kesmezsin. Şeytana el atmış. Yatırmış şeytanı. Şeytan demiş dur dur bir dakika. Ya sen şu ağacı kesme. Beni bırak buradan. Ben sana günlük bir altın evine getireyim deyince adam bir düşünmüş düşünmüş. Tamam demiş el sıkışmışlar adam gitmiş. Altın gelmiş birinci gün gelmiş ikinci gün birinci ay gelmiş ikinci ay gelmiş kesilmiş altın bir Önce demiş ki herhalde birikmiş halde getirecek. Çünkü sözleşti. Ardından bakmış altınlar gelecek gibi değil. Ben bu şeytanın ağacını kesmez miyim şimdi? Gitmiş. Tam ağacın önünde şeytan. Ne yapıyorsun ağacı keseceğim. Kesersin kesemezsin. Bir girmişler. Bu sefer adam aşağıda şeytan yukarıda adamı dövüyor. Adam demiş bu hal nasıl oldu? Ben seni yatırmıştım. Patates etmiştim seni. Sen ilk geldiğinde Allah için gelmiştin. İhlasın gücüyle beni bile yenmiştin. Şimdi ise altın için geldiğin gücün bitti demiş. İhlastaki gücü anlıyor musun? şeytanı bile galebe eden bir güç o ihlasın içerisinde gizliyor.